Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz güzel pizza iyi pizza oyunda Part 2'yi çekmemiştim. Bu arada arkadaşlar Ayşe Mahallesi'nin bölümü Part 2'de. Onu şey yapmayı unuttum çünkü kapalı ekran kaydedici bir an. Arkadaşlar Part 2'de size haber verdim. O zaman arkadaşlar başlayalım. Yine buradayız arkadaşlar. Zazi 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 zazi. Direkt geçiyoruz. Evet arkadaşlar biraz uslayalım. İki pizza istiyorum. Şeyli olsun. Şu mor salatalıktan. Ne? Ah, Lady adı. Lady patlıcan. İki peynir pizza üstünde patlıcan. Yapacağım. Ve sos pizza. Tamam. Anladım ablacığım. Şöyle koyuyoruz. Abla ikinciyi de yapıyorum. Ay. Şunu. Evet. Yapalım arkadaşlar. Şey alıyoruz. Aldık. Şöyle şöyle şöyle. Gel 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 gel. Geldi. Al bakalım. Kelimeler kıyafetsiz. Şahane pizza. 3 lira verdi. Ne? Tamam. Görünmez birisi geldi. Arkadaşlar. Görünmez birisi. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok az abonem var. 10 gibi. 10 abonem. 10 abonem var arkadaşlar. Biraz fazla olursa çok mutlu olurum.
Şey gidiyoruz. Yazın. Bu arada bu videoyu sırf arkadaşlarım için yapıyorum ve sizin için yapıyorum. Çünkü arkadaşlarım hep bunu çekmeyi istiyor. Ve siz de istemiyorsunuz. Al. Bu bize bu kadar güzel yapmak için nasıl bu kabaklık yapıyorsun? İki pastel kel yer. Bak anlatıyorum. İki peynirli pizza üstünde karada yürüyen etler hariç bir her şey olacak. Tamam. Bir peynirli pizza istiyormuş. Oraya karışmış herhalde. Nasıl? Şu etler sosisten mi bahsediyor? Neyse arkadaşlar yapıyoruz. Patlıcanı koyuyoruz. Evet arkadaşlar oldu. İkincisini yapalım. İki tane dedi. Biraz fazla olmuş herhalde. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle atıyoruz. Atamıyoruz. Attık. Atamıyoruz. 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 Attık. Bir atamıyoruz, bir atıyoruz. Etler dediği şey de şey değil mi arkadaşlar? Sosis. Sosis herhalde. Herhalde sosis. Ne oldu? İstemedim. Arkadaşlar gün bitti. Birisi beğenmedi. Yes. Zeytinli almak istiyorum. Ama 50 TL. 50 TL. Benim 50 TL vardı. Neyse arkadaşlar sonra güne geçiyoruz. Şunların hepsini geç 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 geç. Evet arkadaşlar daha sonra basıyoruz. Daha sonra, daha sonra, daha sonra. Bunu her gün sınav zorunda mıyız ya? <gasps> Zeytin olacak. Aynı patlıcan ya. Bir pizza istiyorum, sucuklu olsun ama sosis de olsun. Tamam.
Sosisli. Sucuklu ve sosisli. Arkadaşlar siz keşfeti izledi. Şarkı çıkıyor mu? Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Sigma sigma masa. Arkadaşlar kızlar çok cringe değil mi? Dur bakalım. Şuralara hep bakıyorum. Çok saçma bence bana göre. Hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bu kadar iyi olacak. Teşekkür ederim. Yine patlıcı olursa alacağım. Zeki ol. İki pizza istiyorum şey. Hepsi saçtı yap. Ne? Ah Leyla diye ya. Bir şey diyeceğim, aynısını söyledi. Diğer kız. Diğer kız. Çok fırından geçir dedi. Bir tane mi istedi lan? İki pizza dedi. İki pizza istemeyesin. İsteme yani. Hiç uğraşmadan yapıyoruz. Arkadaşlar ben müşterilere çok güzel şey yapmıyorum. Böyle direkt koyuyorum abi. Çok pişmiş olsun diyor bir de. Tamam oldu canım. Hepsini iki kere geçirmemiz lazım. Abi iki kere geçir diyorsun da. Yani. Kıtır kıtır olsun dedi. Geç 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 geç, çok az kaldı. Allah Ekber, Allah Ekber diye gidiyor arkadaşlar. Harikulade. Vay be. Harikulade. Hala karma karışık her şey. Tabii ki de. Sana bir şey koyalım bak. Sana sucuklu yapabilirim. Nasıl?
Abi biz vatandaşız. Her şeyi yaparız. Ama gerçek hayatta dilencilere para vermiyoruz. <laughs> Neyse. Bütün her malzemeyi koydum. 20 liram nasıl kaldı? Sen de kızma yani. Fakirsin. Allah razı olsun diyormuş. Al bakalım. Teşekkür ederim. Para yok ya. Beni patlatacak bir pizza en saçlı olsun. Seni patlatacak bir pizza. Yaparız. Yaparız, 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 yaparız. <coughs>
Defne için aldım zaten.
Biraz beklettim.
Artık sevmiyor babası.
Sev.
Yoksa bir şey
Seviyor, seviyor.
Arkadaşlar şuna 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 şuna. Seni patlatacak bir pizza çok yapmayacağım. Çünkü patlatacak bir pizza çok olmayacak. Maalesef. Kıtır olsun.
Sevmiyor, sevmiyor babası.
Kıtır olsun.
Sen kızını gördün mü kızını?
Abi.
Kızını gördün mü?
Direkt şuradan hızlıca gitsin. Malzeme gerek yok. Malzeme isteyelim daha çok şey oluyor.
Göremedim.
Evet arkadaşlar. Al iki kere getirdim. Çocuklar nereden geldi?
Bir tane al.
Aa, teşekkür ederim.
Bir aldım.
Bana bisiklet verdi. Okey, part 2'de bitti. Daha part 3 yapmayacağım. Bay bay arkadaşlar.